Bir maraton programına hoş geldiniz. Yanımda Erman hocam. Selamünaleyküm Erman hocam.
Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsınız bakalım Sansal Büyükaga?
İyiyim hocam, nasıl olayım işte. Ben de hastayım biraz işte, yoğun trafik nedeniyle filan.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol hocam, sağ ol. Evet.
Hangi maça geçiyoruz abi?
Hocam, Konyaspor Gençler Birliği maçının özetlerini rica etsem.
Maç kaç kaç bittiydi abi?
Hocam 2-1 bittiydi.
Kime?
Konyaspor.
Biliyordum zaten. Biliyordum zaten Konyaspor'un alacağını.
Haklısınız hocam.
Gördüğünüz ilk 3 haftalarda altlardaydı. Galatasaray'dan 6 taneydi.
Evet hocam, o çok güzeldi hocam.
Ama adamlar iyi oynuyor şu an. Bu maça baktım zaten ben.
Evet hocam.
Maça baktım.
Hocam nedenini ben biliyorum. Samet Aybaba yüzünden filandır o. Çünkü teknik direktör denişimleri filan.
Evet ama size bir sorum daha var.
Evet. İyi yaradı, iyi yaradı.
Size bir sorum daha var.
Söyleyin hocam.
Duyduğuma göre Hakan Şükür bırakıyormuş maçı.
Hocam bir notum var orada. Hakan Şükür'ün nedenin bırakması futbolu, yaşının ilerlemesi ve de çok kondisyon kaybetmesi. Siz ne dersiniz bu şeye hocam?
Ben yani Hakan Şükür'ü bırakmazdım 40 yaşından önce. Adam bize UEFA kupayı geldi getirdi.
Haklısınız hocam. Haklısınız hocam. Hele o Leeds'e çaktı 30 metreden Hacı'nın verdiği pası.
Leeds çivi gibi. Çivi gibi. Hele şu Hakı.
Unutulmaz.
Hakkı neydi öyle?
Hocam.
Hele Arsenal karşı finalde Rovaşata neydi öyle? Giriyordu az da kalsın.
Hocam. Ama Arif'in kaçırdığı pozisyon çok ağır.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Aman hocam.
Fatih Terim de orada terledi.
Tabii ki çok terledi.
Ama size bir sorum daha var.
Evet hocam.
Fatih Terim niye gitti biliyor musunuz?
Biliyorum hocam ya.
Niye?
Nedeni çok ağır eleştirileri almasına rağmen.
Ben de biliyorum.
Evet hocam, söyleyin.
Kondisyon fitness'e gitmiyordu çoktan uzun zamandır.
McFit filan, American.
Evet, evet.
Evet hocam.
Ben duydum ama bunu kimse söylemeyeceksiniz. Bu canlı yayında kalıyor.
Yemin ediyorum hocam. Tamam hocam.
2'ye kadar say.
2. Ha, haklısınız hocam.
Evet ama
Oldu.
Hakan Şükür nerede gördüm ben biliyor musunuz?
Nerede hocam?
Spielpalast.
Orospu çocuğu. Ne bok yiyordu orospu?
Der hat 1000 Euro gezockt.
Ta notlarıma yazıyorum hocam.
Yaz. Feldkampa söyle oynatmasın.
Evet hocam.
Evet, size bir sorum daha var. Size bir sorum daha var. Duyduğuma göre benim bacağım kokuyormuş.
Olabilir hocam ama ben fark etmedim. Çok Bruno Banani kokuyor.
<laughs> Sağ ol canım ciğerim. Buradan da size böyle beraber televole hadi 1 2 3. Televole.
Televole.
Bay bay.